Evet arkadaşlar, e, Naz kızıma spor aleti aldık. Şu anda gördüğünüz gibi Naz kızım, aman dikkat kızım, dikkat babacığım. Naz kızım spor yapıyor. Ayaklarını çalıştırıyor. Nasıl kızım, beğendin mi hediyeni? Harika mı? Evet. Çevir bakalım. Bakın şimdi. Naz kızım sporunu yapıyor. Her sabah kaç kilometre yapacaksın kızım? Hmm, sekiz kilometre. Çok. Çok yapıyormuş benim başarılı kızım. Spor yapıyor kızım benim. Şu anda e, bugün yeni aldık bu. Bunu yeni aldık ona. Benim kızım artık spora gönül verdi, değil mi kızım? Herkese selam söyle bakalım.
Herkese selamlar olsun.
Ellerini, elini salla. Hadi görüşürüz. Öpücük. Evet, tamam kızım.